Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda hernovir krem hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem ve kanalımı büyütebilmem adına beni desteklemiş ve teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Hernovir krem, dudak, burun kenarı, genital bölgedeki uçukların giderilmesi için üretilmiş oldukça etkili bir uçuk kremidir. Uçuk sorunlarının hızlı bir şekilde geçmesini sağlayan oldukça etkili ilaçlardan bir tanesidir. Uçuğu hemen söndürmek için uygulanır ve hızlıca geçmesi sağlanır. Normal reçete ile satılan bir ilaçtır. Reçeteli ya da reçetesiz olarak da eczanelerden temin edilebilecek ilaç grupları arasında yer almaktadır. Reçete edilse dahi devlet tarafından ödenen bir ilaç değildir. Halk arasında hernovir uçuk kremi olarak da bilinmektedir. Bunun yanı sıra hernovir kremle alakalı genel anlamda ne işe yarar, hangi konularda kullanılır biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Uçuğa sebep olan virüslerin sebep olduğu sorunları giderir. Uçuğu hızlı bir şekilde geçirir. Uçuğun başlamasında kullanıldığında ortaya çıkmadan ortadan kaldırır uçuğu. Uçuğun gelişimini ve yayılmasını hızlı bir şekilde ortadan kaldırır. İlk ya da tekrar eden genital bölgede bulunan uçukların ve enfeksiyonların tedavisinde kullanılan oldukça etkili bir kremdir. Dudağın dış kısmı, burun kenarı ve genital bölgedeki uçuk sorunlarının tamamı için kullanılabilecek en uygun ilaçlardan bir tanesi olarak bilinmektedir. Peki ama hernovir krem nasıl kullanılır? Hekiminiz size bu kremi reçete ettiyse doktorunuzun söylediği şekilde kullanmanız çok daha doğru olacaktır. Bunun dışında parmaklarınızı az bir miktarda alıp sorunlu bölgeye hafifçe yedirerek sürmeniz oldukça önemlidir. Her kullanımdan sonra eller mutlaka yıkanmalıdır. Tedaviye erken başlamak hızlı sonuç açısından oldukça önemlidir. Günde beş defa ortalama olarak dört saat aralıkla uygulamanız mümkün olacaktır bu kremi. Ortalama dört beş gün kullanılır. Sorununuz geçmezse eğer on güne kadar da kullanılabilir. on gün içerisinde geçmediyse kullanımı bırakıp doktorunuza yeniden muayene olmanızda fayda bulunmaktadır. Bunun dışında hernovir krem ile alakalı bahsetmek isteyeceklerimden bir diğeri de kimlerin kullanamayacağı. Bazı kişilerin kullanımına uygun olmayan ilaçlardan bir tanesi çünkü. Farklı cilt sorunlarında kullanılmaz. Yani uçuk dışı herhangi bir cilt sorunu için kullanılmaz. Bu kremi kullanırken ciltte döküntü, bölgesel ağrı ve şişme varsa eğer kremin içerisinde bulunan bileşenlere karşı hassasiyetiniz var demektir. Bu anlamda da bu kremi kullanmamanız gerekmekte. Şiddetli bağışıklık yetmezliği, yani kemik iliği nakli ya da AIDS olan kişilerde kullanılmaz.
E, hamile olan kişilerde kullanılmaz. Bazı yan etkileri de var. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Deride geçici olarak yanma hissi, hafif karıncalanma, hafif kuruma, pullanma durumu ya da kızarıklık ve hafif tahriş şeklinde e, gö- görülen, seyrek görülen yan etkiler bulunmakta. Güncel satış fiyatı yirmi yirmi beş Türk Lirası arasında değişiklik gösterse de sizin video izleyeceğiniz tarihteki güncel satış fiyatı bu olmayabilir. Bu anlamda en doğru bilgiyi eczacınızdan temin edebilirsiniz. Hernovir kreme ulaşamadığınız durumlarda muadil olarak gösterilebilen birkaç ilaç bulunmakta. Bunları da sıralamak istiyorum. Aklovir krem, aklovir tablet, asiviral krem, asiviral tablet, akli krem, zovirax krem, Virusol krem, Virosil tablet, zovirax tablet, zovirax merhem gibi ilaçlar hernovir krem için muadil olarak gösterilebilen ilaçlardan bazılarıydı. Ee, saklama koşulları ise çocuklarınızın ulaşamayacağı bir yerde ve yirmi derecedeki oda sıcaklığında muhafaza edilmesi gerekmektedir. Buzdolabına koyması gerekmeyen ilaçlardan bir tanesidir. Ee, bunun dışında daha önce eğer hernovir kremi siz kullandıysanız ne için kullandığınız ve kullanım sırasında ve sonrasında tedavinizin nasıl seyrettiğini bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Ya da bu kremle alakalı sormak istediğiniz başka bir sorunuz varsa yine yorumlar kısmından sorunuzu bize sorarsanız karşılıklı fikir alışverişine yorumlar kısmından da devam edebiliriz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve faydalı bulduysanız daha fazla kişiye ulaşması için sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.